Eğer Joomla şablonları için hızlı bir Google araması yaparsanız yüz binlerce sonuç ile karşılaşırsınız ve bu sonuçları iki kategoriye ayırabilirsiniz. Paralı şablonlar ve bedava şablonlar, yani ücretli ve ücretsiz şablonlar. Hangisinin daha iyi olduğu size ve yapacağınız işe göre değişir. Joomla'ya yeni başlamışsanız veya tasarlayacağınız sitede kullanılan şablon ve özellikleri çok önemli değilse bedava Joomla şablonları size göredir. Ayrıca bu bedava şablonların içinde çok güzel görsel özelliklere sahip şablonlar da vardır. Eğer bedava bir şablon kullanmak istiyorsanız iyi bir şablon araması yapmalı ve şablonu sitenize yüklemeden önce ön izlemesini detaylı olarak incelemelisiniz. Ayrıca kullanacağınız şablonun modül pozisyonlarına dikkat etmelisiniz. Bazı görsel olarak çok güzel şablonlar sizin ihtiyacınız olan modül pozisyonlarını desteklemiyor olabilir. Şablonların tarayıcı desteği de çok önemlidir. Bazı şablonlar Internet Explorer'da düzgün olarak görünürken Mozilla Firefox'ta veya başka bir tarayıcıda pozisyonları bozuk olarak görünebilmektedir. Eğer yapacağınız sitede profesyonelliğe önem veriyorsanız, yüksek kalite istiyorsanız ve kullanacağınız şablonun desteği de olsun diyorsanız, ücretli bir şablon kullanmayı tercih etmelisiniz. Ücretli şablonu kullanarak istediğiniz görsel özellikte ve istediğiniz modül pozisyonlarına sahip yüksek kalitede Joomla şablonları bulmanız daha kolaydır. Bu şablonların fiyatları 50 dolar civarındadır. Güzel bir Joomla şablonu satın alarak sitenizin görünümünü komple değiştirebilirsiniz. Ücretli veya ücretsiz Joomla şablonu bulabileceğiniz pek çok web sitesi mevcuttur. Bu siteler arasından rakitim.com adresinden ulaşabileceğiniz Rakitim, joomlashack.com adresinden erişebileceğiniz Joomlashack ve joomlaart.com adresinden ulaşabileceğiniz Joomla Art siteleri bizim tavsiye edebileceğimiz sitelerdir. Ücretli veya ücretsiz nasıl olursa olsun kullanacağınız şablonlara karar vermeden önce o şablonun temel düzenine, kullanılacak banner ve logoların konumlarına, içerdiği kolon sayısına ve desteklediği modül pozisyonlarına dikkat ediniz. Farklı tarayıcılar için desteği olup olmadığını araştırınız. Bazen ücretsiz bir şablon size pahalıya mal olabilir.